Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Tekrardan bir araya gelelim. Bu Hüseyin Çelik devriş kardeşi ele alalım. Kardeş diyelim. Hakaret ediyor. Muvahhidleri küçümsüyor. Hucurat Surası ayet 11'i çiğniyor. Allah orada Rabbil Alemin ya ey iman edenler ya eyyühellezine amenu la yeshar kavmun min kavmin. Ey iman edenler başka diğer toplumla alay etmeyin. Onları küçümsemeyin. Asa en yekunu hayrun minhum. Belki sizden daha hayırlılar. Muvahhidler tabii ki bu gidişatın, bu kitapların izinde olan insanlardan da, tabii ki hayırlılar. Ama Hüseyin Çelik haddini aşıyor, öteye gidiyor. Hucurat Surası ayet 11'i çiğniyor. Hep birlikte dinleyelim.
Yazarlar müşrik bilmem ne. Çek git serseri, sen kimsin lan? Senin o leş lağım ağzından çıkan kelimeden ben Allah dostunu elini mi öpeceğim? Öptüm bile vallahi.
Öp, sıkıntı yok.
Çıkarken de öptüm. Seyyid Saki Hazretleri.
Kim sana ne demiş?
Oh dedim, oh mis mis. Lokum lokum.
Lokumcu bu olabilir.
Sen pis leş herifler.
Adam koku sürmüş.
Leş bunlar leş. Kesin bunu da paylaşırlar sağda solda. Habire beni paylaşıyorlar Vahabiler. Bana saydırıyorlar. Hüseyin diye bir müşrik varmış diyor. Lan yürü. Atırsızı. Neyse benim ağzımı da bozuyorlar. Seyyid Saki Hazretleri Allah
Senin ağzın bozuk. Senin fıtratın selim değil. Senin ağzın bozuk olmasa, fıtratın selim olsa Peygamberimiz Aleyhisselam hadis-i şerifte diyor el mu'minu la yekunu la'anen. Bir mümin hakaretçi olmaz. Hakaret etmez. Düşman olsa bile. Hucurat Surası ayet 11'i okuman lazım. Maide Surası ayet 8'i gözden geçirmen lazım. Bak Müzekki Nüfus kitabında bak sizin benimsediğiniz Şeyh Abdülkadir Geylani diyor. Kıyamet günü diyor Sırat köprüsünde duracağım. Bana ittisap edenlerin müritleri hepsini cennete sokacağım. Allah'ım benim Allah'a sözüm var diyor. O da yetmemiş gibi Münker ve Nekir melekleri tutarım diyor sayfa 456'da. Sayfa 456'da Şeyh Abdülkadir Geylani diyor gelip mazarda Münker ve Nekir melekleri tutarım. Devrişleri, sofileri korkutmamaları için. Hüseyin Çelik. Bunlar şaşkınlık değil mi? Bunlar Kur'an'la, sünnetle bağdaşmıyor, zıt geliyor. Muvahhidlerin izinde bu şaşkınlıklar yok. Muvahhidlere hakaret ediyorsun. Seni Bakara surası ayet 206 ile de uyarıyorum. Hucurat surası ayet 11'e de çarpılmayalım. Hucurat surası ayet 11'de okuyalım. Hüseyin Çelik.